Hepinize merhabalar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Spider-Man Web of Shadows'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Bugün ben yeni bölümü başlayacağım arkadaşlar. Konu, e, benim kayıtlı bir oyunum var yani bitirmiş olduğum. Ama e, aynen. Ama kö- iyi rolde bitirdim. Bu bunu kötü halde bitireceğim diyeceğim de. Bir tık sessiz olayım. Vay be Spider. Her şeyden habersiz diyecektim de burada habersiz vardı doğru. Şu an oyunun ileri versiyonunu oynuyoruz arkadaşlar. Yani ilk bölümü evet ama şu an bize ilerisini gösteriyor. Hani ileride ne olacağını gösteriyor. Simbiyotlar dünyayı değil şehri ele geçirmiş, sıradaki dünya hedefleri galiba.
You have it, don't you? You know what that does to you. You know how it can change you.
Tak adamım benim. Hop. Haydi be. Hareketlere o ne lan? Tut. Aslanım benim. Hop ona da bir tane çak. Hadi bakayım.
This city is going to be ours.
Yallah gitsin.
Just wait and see.
Hadi bakayım. <laughs> Şu seslere aldırış etmeyin arkadaşlar. Bu oyunun dosyasıyla alakalı bir sıkıntı. Bu ilk bölüm olduğu için bazı ayar sıkıntıları olabilir. Ses olsun. Mesela bu şu an ses yüksek. Onu kısacağım. Sal beni, sal beni. Şu an kontrol ettirmiyor. Heh. Şimdi. Oha. Ne yaptınız be kardeşim? Böyle abartı bir ses olmasın arkadaşlar. Başımızı şişirmesin. Gereksiz yere gürültü olmasın. Tamam. Bunları tokatlayacağız. Hadi bakayım köyünüze lan. Ha, daha bu yeteneğimiz yok. Ne bakıyorsun lan? Tek yumruğa gidiyorlar zaten veletler. Şehrin içinden geçilmiş.
Tak. Tak tak. Tak. <laughs> Ne gideceğiz? Abi önden mi? Sesi duyuyorsunuz mu? Biri drift attı. Biri gene drift attı. Ne oluyor oğlum? Ağzını kırayım. <laughs> Ne oluyor manyaklara bak, jet yanımdan geçiyor. Ne yapıyorsun Spider diye bildiğin jet yanımdan geçti. Merhaba merhaba. Oğlum. Ne yapıyorsunuz? Tak tak tak. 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 Ya bir vuruşluk canım var kardeşim, ne tatal yapıyorsun ya? Aha ne oluyor? Ha. Çat. Uy şuraya girdi. Arkadaşlar benim iki mikrofonum var. Bu şu an kulaklı mikrofonu, bir de normal mikrofon var. İkisinde de kararsız kaldım hangisini yapacağım. Şu anlık bu mikrofonu kullanıyorum. Videonun yarısından sonrasını öbür mikrofonu kullanacağım. Hangisi daha iyiyse yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ne oluyor lan kamera? Kamera! Ay! Lan kamera! He, tamam. Lan Allah bir vururum. Kombomuz yok mu ya hiç? Tamam, bu combo olsun yeter bana. Oo, Güm. Tak. Ta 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 ta. Tak. Hop ta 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 tak. Bir de şunu yap Spidey. Aman yarabbim, hareketlere bak. Dur taba basıyor, taptan bastık da karşıdan geliyor. Hop tarra. Dön dön. Lan ne oluyor kardeşim, sen kimsin? Hayırdır sen? Ha ha? Pardon, ben seni tanıyamamışım. Par pa Ay. Lan oğlum bak. Çat. Hop. Hop. Çat. Hop. Hop. Bitin lan artık. Yanam sizi sıçmış doğurmuş. Ha bir de arkadan geliyorlar ya. Hareketlere bak ya. Gelin lan. Sizden korkan korkuyordur. Korkmaya korkmuyordur. Çok da yorum yapmaya gerek yok. Çat. Yürü bakayım. Direkt vurdu ha yalnız, combo yapmadan.
Salla adamı. Ta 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 ta. Hop. Hop. Eight be Spider.
Now where is Cage and his search party? Where is M J?
M J nerede? Anlamıyorum Spider-Man, seni anlamıyorum. Lan biliyorsun sen M J'yi kaçırdın lan. Söyle. İleride ne oluyor? İndim aşağı. Abicim ineceğim mi? He? Niye öyle oldu anlamadım.
Where's Cage and his search party? The civilian volunteers! Pretty Redhead, Armin and Gas! Ah, you're no help! That A P C! We got vehicles inbound! M J!
M J M J istiyor. Tabi bir takım şeylerin olduğunu biliyorum ama oyun akışına bırakmak lazım bir yerde. Bir koş Spider ağzını kırayım. <laughs> Harika lan. Kimler yemedi? Sen niye yemiyorsun? Sen niye yemiyorsun? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi lan? Ey, bunlar nefret ediyorum bunlardan. Bunlar doğuruyor bak, tipe bak. Tak. Nerede? Tak. Tak. Aha M J. Gökyüzüne bak, çarpa çarpa geliyor. E arabayla çarpıp yok etmek kolaysa herkes arabayla çarpsın millet anasını satayım.
M J! M J! I'm so worried!
M J ne yapıyorsun?
You just play it cool, man.
Is it really you this time?
Ne diyorsun lan? Ayı. Bak sese bak, ne oluyor kardeşim, sen robot musun?
Look, look, I promise. I won't use
Venom musun sen?
You promise? We are way past that.
Yani oğlum niye trip atıyorlar buna?
Oh no, get away. Get away!
Get over. Ha, o ne lan?
Don't do it. Just come with me.
Aha. Aa, Spidey yediler. Q Space evet. Bakalım şimdi kim geliyor?
No! Mary Jane,
Peter?
Tabii ki de yavşak Venom.
Venom.
Eziyor bir de yavşak. Eziyor bize.
No. Eddie.
What? Ne oluyor? Ay ne oluyor? Yapış yapış yapış. Al al al. İçinden çek onu. Hop. Hop. Güm. Hadi bakayım.
Get ready for a world of pain.
Hadi bakayım. Yolla bakayım suratına bunu. Bakayım nasıl yiyor.
Ah!
Bunu hikayesel olarak oynamayı düşünüyorum. Yani hani Symbiote bizi yavaştan alıp alıp kötüye çeviriyormuş ayağına hani. Oyunda bize seçimler sunuyor arkadaşlar. Kötü veya iyi. Ben kötü seçimleri seçeceğim. Bu evet, cümleyi bağlayamadım. Yani kötü olacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama taktiğe kötü olmayacağız. Biraz iyilikte yapacağız tabii. Lan artık şunu Venom at. Mal Spidey ya. Aa, aa. Al şunu suratına. Bam. Al şunu suratına. Kal lan orada. Bam. Bu kadar. Black Point bak, sağ altta Black Point, sol altta Black Point var ortada. Ya görev adam yap diyor, ben mi zorlu yapıyorum? Yoksa dönüşebiliyor muyuz lan öyle? Babalar. Git anca duvarlara çık bır. Bak seçemiyoruz. Caps Lock'la yapılıyor arkadaşlar kırmızıya. Basıyorum yapmıyor. Bak yine Black Point verdi. Gerçi biz Black olacağız doğru lan. Ver ver kardeşim, istediğin kadar ver. Dolusuyla kutuyla ver. Hadi bakayım. Mary Jane'e gidiyor bir gibi bir halim var. Tak tak tak, yolla bakayım bunu. Tamam, bunu yolladık. Al sana araba kardeşim, binersin. <laughs> Al kardeşim. Hop. Hadi bakayım, güzel tuttun. Bak bir tane sağ, <laughs> sağda polis uçuyor. Uy diye uçuyor. Bak hala bir şeyler patlıyor orada. Bir anda yok oldu anasını.
I got your birthday present. But then there was this loud noise and...
Everything's fine. Let's go. You're gonna be fine. I love my present. I love my present.
Tak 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 tak. Tabii ki de bilek olacağız arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Tak. Hadi bakayım. Arkamdan gel lan. Aa, bunu yapabiliyoruz. Bunu normal öğretmedi bize ama. Uy. Götür beni gittiğin yere ya. Emrenci. Lan tepesine mi çıkamadım ya? <laughs> Yeter. Ama <laughs> yavaşla kesti beni. La abim Spider tutun lan. İyi, illa tepede gideceğiz. Hop şunu alayım. Bunları toplayacağız arkadaşlar. ona kadar gidiyor bildiğim kadarıyla, on levele kadar. Ama tabii ki de daha deminki gibi bir istemiyor. beş yüze kadar gidiyor bu. Bayağı yoracak onlar. Hatta bir bölüm sırf bunları toplarım belki de. Yani ara görevler yaparız.
Everyone in one piece? Get her inside. Uh, yeah, okay.
Yeah, okay. Emir verelim lan. Bu salakları döveceğiz. Zevkle. Tak! <laughs> Yiğidin bir girişi vardır, yiğidin çıkışı. Al şuna. El kol yapma. Bak el kol yapmayın. Tak. Spider ne yapıyor?
You're messing up my boy, Spider.
<laughs> Bizim ay geldi.
Wasted!
Ya hadi lan oradan. Adam mermiyi büküyor. Aynen kardeşim sen. Abi sen Thanos musun? Oo. Mert Thanos duk geçmiş. Aynen ayıcık kardeşim. Ben de tam aynısını derken lafı ağzımdan aldım. Tak. Al, al kardeşim hediyem. Al kardeşim hediyem. Lan dojladı lan, dojladı lan. Sen kimi dojluyorsun oğlum? Gel kardeşim buraya. E vuruyorum bir bok olmuyor.
O değil ya. Yolla gidelim. Patla. Patla. Adam. Ben onu oraya atmalıydım ama. Luke Cage tut kanka. Uy. Oh. Burada sarı ha, Luke Cage gelecek. Koş lan koş. Koş.
So what brings you uptown, Spidey?
I was coming to see if...
Good work. Haven't you? Good.
Tak. Bu arada arkadaşlar tabii ki de yeteneklerimizi güçlendirebiliyoruz Red ve Black'i. Tabii ki de ben Black'i geliştireceğim. Tak. Tak. Hadi bunlara da bakalım da belki merak eden olur. Bu neydi? Ha, blok. Bloğu gösteririm arkadaşlar. Bunları hep göreceksiniz zaten. Bu ne? Buna şimdilik gerek yok. Bunu alalım. Bak bunu örümcek ağıyla yapıyorsun. Bunu simbiyotla yapıyorsun. Daha havalı havalı. <laughs> Belki ek özelliği vardır bilmiyorum ama. üç K istiyor. Buna gerek yok. Tamam. Hadi bakayım, daha güçlüyüm aman yarabbim. Ben kötüyüm artık arkadaşlar. Bunu alıyorsun mesela. Hop kardeşim diyorsun, güle güle diyorsun. Tak. Bunu alıyorsun. Hop kardeşim. Hadi eyvallah diyorsun. Arkadaşlar ben kötü değilim. Ben kötü değildim ama ya. Hemen bir dakikasına bakalım arkadaşlar videonun. Evet, dakikası yazmıyor arkadaşlar. <laughs> Kaç dakikada video çekiyorum lan ben? Ha, on yediymiş. Tamam, pardon arkadaşlar, yazıyormuş. O zaman bir yirmi beşte bitirelim. Şu son görevleri de yapalım. Bir mikrofonu değiştiriyorum arkadaşlar. Bu öbür benim kulaklık değil, normal mikrofonum. Ses nasıl geliyor? Bunun yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Hangisini kullanayım? Şimdi, şimdi önce şunu alayım. Oh, savaş beni bekler. Pardon lan, biz sonradan kötü olacaktık. Direkt kötü olduk. Pardon. Arkadaşlar ben iyi davranacağım şu an. Lan bir de şey bileğe geliştirdik ya da. Gerçi burada kimse görmez. Yakala bunu. Bunu da oğlum iki v bir mi atıyorsunuz lan? Bunu öldüreyim de bir v bir atsınlar.
Oğlum onda silah mı var lan? Hem ikiye bir hem... Lan ben senin tarafındaydım. Çat. Ya Spidey işi bilmiyorsun ha. Çat. Çat. Yolda gitsin. Ya yok oldu. Lan oğlum. Ya şu tekme olayı arkadaşlar bir yetenek. Ya <laughs> Allah şarpsın kasıtlı yapmıyorum. Alışmışım onu yapmaya. Şimdi ilk levelim ya, o yeteneğim açık değil. Onu Luke Cage öğretecek bize. Şu an eğitim gibi bir şey arkadaşlar. Daha oyun başlamadı gibi bir şey. Oyunun başladığı an böyle bu neydi o adamın adı? Adamın adını unuttum. Böyle ayı bir tane var ya arkadaşlar, böyle beyaz kıyafetli. Sen millete niye saldırıyorsun lan? Hop. Gel lan buraya. Uçuyorsun. Hadi götür beni abi. Abi kenarda tükür beni abi. Şuraya kenarda tükür. Ne korkuyorsunuz lan benden? Yiyecek miyim sizi? Evet. <laughs> Uba! <laughs> Harika ya. Bunu alayım ben arkadaşlar. Arkadaşlar ben iyi olmam lazım. Biraz iyiyken dövüşeyim. Tamam, direkt önümüzde bir tane çıktı. Lan lan bunlar. Lan, lan millete dalaşma. Mal. Tak. Sonra şu Luke Cage'le konuşalım, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Ya da hemen bir dakikaya bakayım arkadaşlar. Evet, yirmi bir dakika olmuş arkadaşlar. Videoyu ben burada bitireyim. Ortalama videoları yirmi bir yirmi beş dakika arasında, yirmi yirmi beş dakika arasında tutmaya çalışacağım. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle ve kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.